Ne yapıyorsun Kuzey?
Pis.
Çamurla mı oynuyorsun?
Hayır.
Yaramaz.
Hazırını alıyorum.
Yaramaz keçi. Aa, nereden atladı bak.
Nereden almış?
Merdivenden atladı. Sen niye giriyorsun buraya? <laughs> Kuzey, tavuklar koşuşturuyor arkanda. Ellerinle mi alıyorsun çamuru anneciğim? <laughs> Ay. <laughs> Hapşırdı keçi.
Ne oldu?
Keçi, terliğimi yiyorsun. Farkında mısın? Yaramaz kız seni, terliğimi yiyorsun. Terliğim eksik diyemediğin. Toslama bana. Bana toslama. Toslama bana. Yaramaz. Seni yaramaz kız. Seni yaramaz kız, yaramaz. Bak bakalım ne varmış elimde. Hiçbir şey yok. Hepsini yedin. Hiçbir şey yok. Çamurlu mu oynuyorsun anneciğim? Hepsini dolduracak mısın?
Evet.
Ne yapacaksın sonra?
Bir yere dökeceğim.
Ha, dökeceksin. Oraya taşıyacaksın öyle mi?
Hayır, şu, şu anne.
Efendim.
Şu bir başka bir yere taşıyacağım.
Tamam, taşı.
Bütün, bütün çamurları alacağım.
Tamam.
Başka yerlere taşıyacağım.
Olur. Ama kayıp düşme. Bak ne kadar çamurlu.
Düşmüyoruz. Ayaklarıma basıyorum.
<laughs> Tuttum boynuzlarını işte.
Ben de tutayım.
Tut bakayım. Tutturmuyor ki boynuzlarını hiç.
Tuttum.
<laughs> Dur.
<laughs> Tuttum.
Tuttun mu? Bir daha tut bakalım. Yavaş düşmeyin.
<laughs>
<laughs> Seni yaramaz kız seni.
Ay, kamyon tekerleği çamur mu?
Evet. Tekerleği çamur olmuş. Çünkü her yer çamur oldu yağmurda.
Ay, araba, araba yerde ya, o yüzden çamur.
E tabi.
Çamur.
Ellerin çamur, üstün çamur.
Böyle bırakıyorum.
Küçük çiftliğimiz çamur olmuş. Aa. <laughs>
Anne, neden böyle yapmış oldu?
Az daha düşüyordun. Az daha çamura bulanacaktın. Dolmadı mı artık? Dolduramadın mı? <laughs> Çok kayıyor ayakların Kuzey.
Doldu.
Zorlandım.
Bence düşeceksin sen. Çok dikkat. Bence düşeceksin. Düşmeyeceksin mi? Hadi bakalım, dikkatli ol. <laughs> Dökeceksin mi şimdi?
Ama alamıyorum.
E, alırsın alırsın, bir dene bakalım. İşte aldın. Nereye götürüyorsun?
Dökeceğim bir.
Tamam, dök. Gidiyordun. Hop, kamyon boşalttı.
Boşalmadı.
Boşalmadı çünkü çok ıslaklar. Kamyon boşaltsın. Boşalmadı mı? Aa, elleri. <laughs> Üstüne de sildin o. Boşaldı mı artık? Çıkalım mı evimize?
Annem biraz daha kalalım.
Biraz daha mı kalalım? Tamam, olur.
Şu, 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 biraz daha oynuyor bitti.
Heh. Tamam.
O yüzden oyunu git.
Tamam.
Oynuyorsun.
Biz biraz daha oynayalım, yukarı çıkacağız.
Sonra.
Çamurlu ellerinle bay bay der misin?
Bay bay.
Görüşürüz.
Çıkıyoruz mu?
Birazdan.